Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir video çekmek istedim. Biz bugün İzmir Antik Kent'e gidiyoruz. Efes Antik Kent'e. Sizlere ara ara çekim yapıp göstereceğim. Nereleri gezdik, neler varmış. Ailecek geziyoruz. Bunlar da benim ailem. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, AyDu Mutfak bugün yollarda. Hep birlikte gezelim inşallah. Evet, İzmir'e geldik. Bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz.
Yerlerle ve bütün binalarla, rezidanslarla müthiş görünüyor. İzmir, Türkiye'nin en özel şehirlerden birisi bence.
Gideceğiz herhalde.
Ya kazandı.
Kafe mi bu? Daha yapılıyor burası.
Bunlar mı? Bunlar kötü. Ya yuvarlak şey.
Daha şey yapım aşaması.
Hani gördük ya yuvarlak şey burada.
Kesin alışveriş merkezi gibi bir şey yapıyorlar.
Şunun içine mi girdi?
Olabilir.
Selçuk.
Hayır bak. Ona böyle dağlarda savaşmışlar.
Yok, daha gelmedik.
Oraya gidelim.
Ne güzel yapmışlar adamlar.
Ya.
Hangi oraya gidelim bir tur.
Gideceğiz herhalde.
Ya şey var ya kutu
Şu an müzesiymiş bu.
Bilmiyorum ki.
açalım parasını.
Gelip görmek lazım onları lazım.
Evet o yüzden alamayız. Bunları alamazsın. Bunlar ben dedim.
Ya da ya komşu
Evet arkadaşlar, bakalım gelmişiz. Bizi neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz.
Abi
Nasıl koruyor?
ben de hatta ve metal var ya böyle yerlere bakıyor böyle. İşte ondan yazılar da var onun reklamı.
Ya ben jandarmada diyorlar bunlar Meryem Ana sol, Efes sağ. Neyse sağdan gideceğiz önce herhalde Efes'e doğru.
Hatta onun burada sen kitap var değil mi? Buradaki kartları gerçekten
Ama para alacaklar. Otobüs diyor.
Evet, park girişine geldik. Evet arkadaşlar, Efes Antik Kent'te geldik.
Ama bak.
Birazdan faytona bineceğiz. Bakın şurada faytonlar var. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an faytona biniyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, faytona bindik şu an. İlerliyoruz. Bayağı gideceğimiz yer 2 kilometre yukarıdaymış. Biz de yorulmadan fayton kiraladık. Bakalım gidiyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı hızlı gidiyoruz yalnız. Çocuklar sıkı tutunun.
Ata bindik.
Bayağı hızlı ilerliyoruz.
Hani mağara var.
Demiş sıkı tutun.
Yok.
Koşacağız mı şimdi?
Ha?
Koşacağız mı?
Hayır.
Daha 5 kilometre mi ne var?
Böyle mağara falan var. Mağara gibi. Bilmiyorum mağara mı gerçi de.
Sadece prenses arabası var bence. Daha da arabası. Ha, akıyor. Yapmıyor. Orada çantam.
Evet geldik arkadaşlar. Şimdi faytondan indik.
Ayşe buna çek alacak mı?
Bakalım.
Sen orada çek parası çek. Şöyle
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Şu an çocuklara şapka alıyoruz. Bayağı sıcak çünkü. Ve yolumuz da bayağı uzun. Gezeceğimiz, yürüyeceğimiz yerler çok. O yüzden çocukların başına sıcak geçmesin diyerekten şapka aldım. Tabii fiyatlar da bayağı tuzlu. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Süs eşyaları.
Şöyle benimkiler bakıyorlar ne olduğunu.
Devam edelim.
Neymiş burası tam olarak?
Kim geldi?
Burası isim olarak Magnesia Kapısı diyor.
Burada mı kaldı? Baba. Ta buraya gideceğiz.
Magnesis, pardon.
Ay burada mıyız?
Magnesismiş.
Evet.
Magnesia, pardon, Magnesia.
Şimdi buradayız, sonra buraya geldik. Hayır, buradayız, ondan sonra buraya geldik.
Sonra Doğu Gimnazyonu, A Gimnazyonu.
Ondan sonra buraya, ondan sonra buraya, ondan sonra buraya, ondan sonra buraya. Hep sayıya göre. Mesela bak bir.
Sigara içilmez, no smoking.
Kullanmıyoruz. Bizim için sıkıntı yok.
Hadi gelin.
Bu neydi?
Hadi gelin. Evet gelin hadi.
Evet, Efes Antik Tiyatro'ya geldik.
Ya. Ay oraya çıkma artık. Şurada dur.
Zamanında burada ne tiyatrolar dönmüştür.
Babam bizi çeksin hadi gelin otur. Gitti bile onlar. Hadi otur. Sen burada.
Bunların hepsi birer tarih. Burada neler yaşandı zamanında. Neler geçti.
Benim bir tane incecik sırt çantam var benim şunun kumaşından.
Arkadaşlar şuralara bakın. Ne kadar büyük. Ne kadar büyük yerler. Şurada yukarıda da kazı çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da çıkartıyorlar herhalde daha toprağın altında neler var neler yok. Çalışmalara da devam ediliyor. Burada da her tarafta cırcır böceği sesleri koro halinde çalıyorlar. Bunlar neydi bilmiyorum, üzerinde yazılar var.
Evimizde bir tane kurbağa görmüş. Motor ona bak. Tabii ölmüş. Evet, bir yerde.
Aa, şuralarda. Burada çok güzel görüntü yakaladım.
Galiba o
Hapishaneymiş galiba buralar. Galiba hapishane. Böyle kat kat. Işıktan net gözüküyor mu bilmiyorum ama.
oturacağım ben.
Şöyle kapılı.
Benim gel. Sadece bir tane ses var. Nasıl sığıyor?
Ne yapacağız?
Bizi takmıyoruz. Buraya girecek mi?
Bilmem.
Bilmiyorum da buradan girecek.
Giriş burası değil mi?
Tepesi boşluğu gözüksün tepesi.
Bu acaba kale mi, şato mu?
Anne, şapkam arkaya geçti.
Burası da büyük antik tiyatro. Burası diğerinden bayağı büyük.
Çalışma var.
Evet, çalışma.
Anne.
Tamam. Bozuk yerleri düzeltiyorlar. Abi çok güzel. O şunların arasında oradan söylüyor.
Bilmiyorum ki.
Bunlar da tabut mu, sandık mı? Bilmiyorum ama.
Şurada tabela var aslında, yazıyordur orada ama okumadık.
Ya evet. Girip çekelim mi?
Yok. Sıcak zaten. İyice. İlginç.
Anne atlarla göre gidiliyor mu?
Evet arkadaşlar, şimdi Meryem Ana'nın kilisesine geldik. Burası Meryem Ana Kilisesi'ymiş. Böyle
Sen gördün mü buraya?
bayağı bol ziyaretçisi var.
Diyor. Papa 6. Paul 1967 26 Temmuz tarihinde burada dua etmiştir. Yani buranın çok büyük bir önemi var. Tarihi ve dini açıdan.
Her taraf tarih kokuyor arkadaşlar. Kesinlikle sizler de imkanı olanlar gelin görün derim. Evet arkadaşlar, bugünkü İzmir gezimizden bu kadar. Bayağı gezdik. Meryem Ana evini de gezseydik süper olacaktı ama onu bugünlük yetiştiremedik. Çünkü saat 5'te kapanıyormuş. Biz yetişemedik. Saat 6 gibi oraya gittik. Maalesef kapalıydı. Ona biraz üzüldük çünkü orayı da çok merak ediyorduk. Ama o saatlerde kapandığını bilmiyorduk. Eğer bilseydik ilk önce oraya giderdik. Güzel bir geziydi. Eğer yolunuz düşerse, gitmek isterseniz mutlaka Efes, yani İzmir Efes Antik Kenti ziyaret etmenizi öneririm, tavsiye ederim. Biz çok eğlendik, bayağı da yorulduk. Günümüz çok dolu dolu geçti. Çok sıcaktı. Sizler de gidin derim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız lütfen beğeniye basmayı ve yorumlarda yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.